Uzun süren bir inzivanın ardından yazıyorum sana. Belki çok geç kalınmış bir cevap olacak ama içimde tutmam da mümkün değil artık. Ben senin olduğun bütün hayallerimden vazgeçtim. Sana dair yaptığım bütün gelecek planlarını çıkardım aklımdan. Yaşadığımız hiçbir şeyi pişmanlık olarak görmüyorum. Seninle geçen hiçbir saniyeyi israftan saymıyorum. Sensiz olmuyor ama seninle de olmuyor derdin bana. Bunun ne demek olduğunu şimdi daha iyi anlayabiliyorum. Hiçbir zaman tamamlayamayacağımız şeyler var aramızda. Yani ne kadar uzatırsak o kadar zarar göreceğiz. Ve ne kadar yazık ki bunun bir çözümü yok. Seni kaybetmemek uğruna nelerle mücadele ettiğimi en iyi sen biliyorsun. Bu konuda bana haksızlık etmeni istemem. Bir direnişse sevmek, canını dişine takıp savaşmaksa bütün kötü şeylerle pes etmemekse ben seni çok sevdim demektir. Ama unutma, aramızdaki bütün bu mesafeler, bütün bu barikatlar, bu buzdağları, bu yangınlar hepsi senin eserindi. Beni suçlayamazsın. Ben bu hikayenin galip gelemeyen iyi tarafıyım. Biliyorum, çok düşüncesizlik ettim vaktiyle. Bazı zamanlar anlayamadım seni. Ama anlamak için elimden geleni yaptım. Ne yazık ki sen beni ne anlamak istedin, ne de anlamaya çalıştın. Kendime kızdığım zamanlar da oldu bu yüzden. Daha fazla üzülmemek için senden uzak olmaya karar verdim. Ama bunu yapmayı da başaramadım. Öylesine yer etmişsin ki bende, senden uzak olmak mümkün değildi. Kokun, sesin, yüzün, İnsan her şeyiyle ciğerlerine kadar sinmiş birinden nasıl uzak kalabilirdi? Yapamadım işte. Her defasında sana geri döndüm. Arsızlığım, her şeyi hazmedişim, unutmuş gibi yapışım sana olan sevgimdendi. Senden başka bir hayat bilmiyordum. Çünkü senden başka bir gökyüzü olduğuna inanmazdım. Sen benim ailem, sen benim nefes alabildiğim tek yerdin oysa.
Ne zaman içim sıkılsa sana sığınmak, sana kaçmak isterdim. İşte bu yüzden tutamadım seni bir daha görmemeye dair verdiğim sözleri. Bu yüzden unuttum senden vazgeçebilmek için ettiğim yeminleri. Ben senden daha güzel bir yolda yürümedim ki. Zamanla o çiçekli yolları da dikenler kapladı. Biliyorum, gülü dikenleriyle sevmektir marifet. Ama bunca yara bereye, bunca batığa çiziye tahammül edecek gücüm kalmadı. Ve sonunda gittim senden. Gittim senden. Nasıl ki zaman zaman ben aklına geliyorsam sen de benim hatıralarımda canlanıyorsun. Seni unutmak için neler yapmadım ki vaktiyle. İnsan ne güzel anılarını ne de kötü anlarını silip atmayı başaramıyor hafızasından. Ve sen bana bunların hepsini yaşattın ziyadesiyle. Bu yüzden zihnimin aydınlık bir köşesinde seni hatırlamaya devam edeceğim. Artık seni unutmak için değil, seninle bir daha yollarımız kesişmesin diye dua edeceğim. Bu senden nefret ettiğim anlamına gelmez. Çünkü nefret etmek için hala bir şeylerin bitmemiş olması gerekir. Hala acıtan bir şeyler ister nefret. Ne yazık ki sen beni artık acıtmıyorsun. Her şey gibi sevmek de vaktiyle güzel. Canımı alsan gözlerinin içine hala şefkatle bakabileceğim zamanlarda güzeldi seni sevmek. Ne yaparsan yap seni affedebileceğim, hiçbir kusurunu görmeyeceğim kadar sana tutkun olduğum zamanlarda güzeldi seni sevmek. Hani diyor ya Nazım, kalbimde yok bile sana kinim, bence sen de şimdi herkes gibisin. Yani bitmişiz işte her güzel şey gibi. Sana kızabilecek bir şeyler kalmamış içimde. Kırgınlıklarım geçmiş, sevgim tükenmiş. Bir zamanlar canımı bile verebilecekken uğruna, şimdi sadece iyi olman için dua edebilirim yalnızca. O çiçekli yollarda birlikte yürümemiz mümkün değil bir daha. Geride bıraktım kötü zamanları, bana yaşattığın o güzel hislerle hatırlamak istiyorum seni. Bırakalım bu kadarıyla da olsa iyi kalalım birbirimizle.
Bütün yaşadıklarımızdan sonra bir şekilde bir araya gelsek bile sen bana ancak yangın olursun. Bense sana dargın. İyisi mi birbirimizin hayatının satır aralarında gizli özne olarak kalalım biz. Ne sen bana gel de ne de ben seni bekleyeyim. Zira bundan ötesi yok bizim için. Bundan ötesi yok.